Bir iskambil falında çıkmıştık birbirimize. Hatırladım. Bir iskambil falında çıkmıştık birbirimize. O güzel kupa kızıydı, sinek varisiydim bense. Gece yarısı o perşembe rastladım köprü üstünde. Ağlama dedim, o ağladı Trabzanlardan indiğinde. Saçların mı ıslak yoksa ıslak mı yaşamak dedi. Senin için rüzgarda hep yağmur mu var? Gözlerin mi daldı yoksa sıkıldın mı sorulardan? Hiç geçmez mi gözlerinden bu sonbahar? Bir kar tanesi ol kon dilimin ucuna. Bir kar tanesi eri ağzımda. Bir kar tanesi ol kon dilimin ucuna. Bir kar tanesi eri ağzımda. Sırılsıklamdı soyundu, vücuduma dokundu. Biraz pürüzlü tenimde yaşam hücrelerimi buldu. Mutluydum oyudu, sarıldım sayıklarken. Tanımadım o adları, yanımda çırılçıplak. Saçların mı ıslak yoksa ıslak mı yaşamak dedi. Senin için rüzgarda hep yağmur mu var? Gözlerin mi daldı yoksa sıkıldın mı sorulardan? Hiç geçmez mi gözlerinden bu sonbahar? Hep birlikte chat. Bir kar tanesi ol kon dilimin ucuna. Bir kar tanesi eri ağzımda. Bir kar tanesi ol kon dilimin ucuna. Bir kar tanesi eri ağzımda. Hep birlikte. Tanesi ol kon dilimin ucuna. Bir kar tanesi eri ağzımda. Bir kar tanesi ol kon dilimin ucuna. Bir kar tanesi Eri ağzımda, eri ağzımda, eri ağzımda. Eri ağzımda, eri ağzımda, kar tanesi ol, eri ağzımda. Çok çok teşekkürler. Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun. O zaman şöyle bir takviyemi hemen yapıyorum. Hemen bir takviyemi yapıyorum. Canlar sesim bu hafta kısık. Canlar bu hafta biraz... Ulan ne ansızın bir müzik yayını oldu lan bu. Ansızın oldu ha. Harbi chat istedi, Yılmaz abi istedi. Öyle Özgü'ye de söyledim bir yandan. Sardı gerçekten, güzel. Güzel güzel kanka. Peki böyle. Böyle daha böyle eskilere bir. Daha bir eskilere gidin bakalım. Daha böyle bir eskilerde ne var? Daha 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 böyle daha daha. Böyle bir söylediğimiz 10 2017'ler 18'ler bir o civarlara bir gidelim bakalım bir. Bir o civarlara biraz.